Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Mist'te kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz. Suicide demeyelim de hemen şöyle oyuna geri dönelim. En son yolumuzda gidiyorduk. Lootlarımızı yaptık. Zombilerle burada ufak böyle bir başımız belaya girdi. Ama hiçbir problem yok. Çözdük. Hemen şöyle giderken loot yapmaya devam edelim. Bizim... Oo, bir ayı daha mı var? Abi bu kadar fazla ayı... Biz ayı öldürmemiş miydik bir tane? Bir dakika envantere bakalım. Evet öldürmüşüz, hatta etlerini almışız. Bir tane daha nereden çıktı ki şimdi bu? Bir ayıyla daha uğraşacak gücümüz, takatimiz, hiçbir şeyimiz yok. Bak orada bug'da kaldı orada, gördün mü? Eyvah, şuradan geçmem gerekiyor ama ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Ya zaten öyle öl- öldürmesi zor değil ama uğraşmak istemiyorum, anladınız mı? Bela bela gelmesin bana. Şurada minik bir motel var. Burayı da lootlayacağız. Şöyle arkadan doğru kaçalım. Şimdi ileride bir tane bina var. Sevgili dostlar, oradan oraya çökeceğiz. Tezgahımızı oraya kuracağız. Çok güzel bir yer var. Oraya götüreceğim size. Şöyle hemen staminamız nasıl? Staminamızın durumu. Güzel, dayanıklılığımız var. Koşuyoruz abi. İşte oyun dediğim böyle olmalı ya. Koşmalı böyle. Kökün dibine kadar koşmalı. Hiç yorulmadan. Oyunu beğendiniz. Lütfen arkadaşlar e, beğendiyseniz videoyu izledikten sonra atmanız normal olan ama be- beğenmeyi. Bakın karşıda haydutlar var, gördünüz mü? Onların hepsini ifadesini alacağım, merak etmeyin. Videoyu beğendikçe arkadaşlar, paylaştıkça paylaşmış oluyorsunuz. Yani videoyu beğenmeniz e, kanalı, videoyu öne çıkarıyor. Bizi tanımayan insanlar da görmüş oluyor. Bu yüzden çok önemli. Ama gerçekten hoşunuza gittiyse beğenin yani. Kimseyi zorlamıyorum. Hadi bakalım. Şöyle geçtik, güzel. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Giderken şuradan şöyle küçük bir lootumuzu alalım. Bu oyun geliştikçe bu oyuna, yani bu seri bittikten sonra bile geri döneceğim bu oyuna ben. Yani geliştirmeye başladıkça bu, bunları adamlar geliştirmeye devam ettikçe, yeni şeylere ekledikçe tek başına yapıyor zaten adam. Peki şöyle şunun üstüne koysam olur mu? Mesela şunun üstüne şöyle koysam. Şöyle koyduk. Değil mi? Koyduk mu? Place item koydum. Şöyle gide götür gitmiyor galiba. Yemedi. O kadar o kadar yok olmaz diyorsun o kadar. Aslında olsan harika. Yok, olmuyor abi. O yüzden şöyle alacağız bunu. O zaman şöyle yapalım. Bunun içine koyalım. Bunu götürelim. Ne dersiniz? Bence daha mantıklı. Şu, şuranın da içini boşaltacağım şimdi. Şöyle tık tık alalım. Buradan görebiliyor musunuz? Şöyle kendim aşağıya koyayım. Bazen göremiyorsunuz herhalde oradan bazı şeyleri.
Hemen aç abi bunu da. Antibiyotik, su, pompalı mermisi, tahta, mermiler, tüfek mermileri, taramalı mermiler, konserveler hepsini al. Tamam. Burada alabileceğim başka bir şey. Bu nedir? O ko evet lazımdı. Combat knife. Çok güzel oldu. O bıçakla şimdi bir tane spear yapacağız. Mızrak yapacağız. Mızrak aklıma şey geldi bak mızrak falan deyince. O oyun da çok güzeldi ya. Bitirmiştik hatta, kanalda var. Far Cry Primal. Çok güzel oyundu gerçekten. İnanılmaz bir oyundu ya. Çok geç oynadım o oyunu. O oyun çıkarken ben askere gitmiştim galiba. Far Cry Primal çıkarken ya da çıkmasına yakın. Ben askerdeyken çıkmıştı oyun galiba. Hatta takip ediyordum askerdeyken oyunları. <clears throat> Ne oyunlar çıkmıştı ben askerdeyken. Gerçekten hep hiçbirini oynayamadım ve üzülüyordum. Ama <clears throat> geldikten sonra da hiçbirini <laughs> oynamadım. Komik oldu. Evet, Beyaz Sarayımız burası. Şimdi burayı açıyorum. Diyorum ki burası benim evim yap diyorum. De- diyor ki small house is set a base. Burası artık senin mekanın oldu diyor. Burası artık ölürsek falan buradan doğacağız galiba. Herhalde o anlama geliyor. Hemen şöyle mutfağımıza dolabımızı koyalım. Şöyle place item diyelim. Tamam, çok düzgün olmadı ama olsun. Şimdi burası bizim evimiz. Gördüğünüz gibi evimizi gösterelim. İki katlı bir evimiz var. Buralar çekmeceler falan var burada ha. Bayağı da güzel bir evimiz var. Buraları da lootlayacağız. Tamam, evin içindekiler zaten bizim. Şimdi evin dışındakileri lootlamamız gerekiyor. Burada bir garajımız var. <clears throat> Şöyle bir açalım. Buraya da olayları koyacağız. Burada bir aracımız var. Gördüğünüz gibi tekerleri falan yok. Akü makü hiçbir şey yok. Bu arada bir saniye. Ee, şöyle yapalım. Şu envanteri bir boşaltalım. Ondan sonra lootlamaya gidelim. Mutfağa gelelim. Şimdi buraya yemekleri koyuyorum sırasıyla. Su durumumuz falan nasıl? Thirst, tamam. Yeterli, her şey yeterli. Buraya onları koyduk. Şimdi şu ıvır zıvır her şeyi <clears throat> buraya atalım. Hepsini düzenleyeceğim, hiç merak etmeyin. Şimdi gelişi güzel koyuyorum buraya. Boğazım gıcık oldu arkadaşlar, affedersiniz. Şöyle bu yanımızda kalsın. Şu beyzbol sopasını bir elime almak istiyorum açıkçası ama. Şöyle koyduk. Bıçağımız yanımızda kalsın. Şunları da koyalım. Silahları falan da koyalım. Baltamız da yanımızda kalsın. Tamam, o dörtte kalsın. Bizim beyzbol sopayı nereye koymuştuk biz? Dur bakayım nasıl olacak. Gayet güzel. Biraz daha bir tık daha böyle şöyle şu şekilde tutsaydın doktorun hani tuttuğu gibi. Bunu da buraya koyalım. Tamam, güzel. Ama beyzbol sopasını şimdi gerek yok ya. Aa, elimizden çıkarmıyor mu? Sen ne diyorsun? Main hand aldı bırakmıyor. Vardır da bir şey. Neyse kalsın elimizde, sıkıntı yok. Böyle elimizde kalsın silahlar abi. Şimdik hemen şöyle şu tarafa doğru bir gidelim.
Burada askeri üs falan var sanırım. Hemen buraları hızlı bir şekilde lootlayalım. Ondan sonra odun modun keseceğiz. Yatak yapacağız. Aa bir dakika, etler çürüyor mu? Bizim etleri nereye koyduk bilmiyorum. Dolap molap falan da yapabiliyoruz galiba. Onları da bir... Nereden gireceğiz buraya? Onları da bir yapalım. Şu envanteri geliştirirsek çok güzel olacak şu. Envanter hemen bakalım burada var mı envanteri? Çanta bir şeyler. Bu nedir? Aa bak bu, bunda mesela. Oo, askeri üstte ne bulunur abi? Tabii ki bol bol mermi bulursun. Silah, patlayıcı. Ivır zıvır şeyler bulursun. Bir çanta bulmamız gerekiyor ya. Şunların tepelerine çıkalım. Buraya saklıyorlar çünkü. Aa tekerlek mi o? Alırım valla. Tekerleri lazım. Hemen bu şeyi tamir edip aracı. Oo M dört mü bu? Evet güzel. Hemen gezelim Spider-Man gibi yukarılarda. Hadi bakalım. <clears throat> Şu tarafa doğru. Yok mu? Bu ne? Su. Oo alırım. Su çok önemli ya. Su çok hayati ve kritik bir şey. Evet. Masalarda buralarda mermi falan vardır büyük ihtimalle. Tamam, bir yaratık hayvan mayvan gelirse atlayıp zıplayabileceğimiz çok şey var. Yiyecek. Hemen alırım. Evet, ben neyi anlatıyordum size? Askerdeyken ben çok oyun çıktı. Oynayamadım. Vallahi artık kanalda eski, şimdi yeni oyunlar falan çıkacak ya. Last of Us falan geliyor biliyorsunuz. Onlara da bir göz atacağız. Cyberpunk var. Oo çok güzel. Hemen iki de bunu genişletelim. Resident Evil'ı aslında oynamak istiyorum. Belki bundan sonra Resident Evil üçü oynayabilirim. PlayStation birde oynadık. Gerçi oldu bayağı çıkalı ama ona da bir göz atmak istiyorum. Oynamak istedim aslında, aklımda çok fazla oyun var ya. Çok fazla. Oo nedir bunlar böyle? Bombalar bombalar. O zaman şunu böyle alalım yanımıza. Ne dersiniz? Bunu, bunu alırım abi ben. Bunu taşırım hatta direkt. Move. Gel bakayım kankam sen. Seni şöyle yolun ortasına doğru atalım. Giderken alacağız seni çünkü. Şöyle ufak bir lootlayıp burayı hemen geri döneceğim base'e. Aa biz şeyi yanımıza getirmedik değil mi? Benzini. Bakayım. Yok almamışız yanımıza. Benzin bidonunu alsaydık iyiydi ya. Dediğim gibi hepsine bakacağım arkadaşlar. Resident Evil üçü oynamak istiyorum. Ama işte ilk, ilk şu yeni oyunlar çıksın. Onlara bir bakalım. Ondan sonra eski oyunlara falan da bakacağım. Mesela çok oynamak... Oo pompalı buldum. Oo, çok iyi equip hemen. Ne veriyormuş bu koruma olarak? Vest Armor. Very strong protection. Güzel. Koruma sağlam diyorsun. Eski yeni bütün oyunlara bakmak istiyorum ya. Çok çok fazla aklımda oyun var açıkçası. Hepsini oynayacağım. Haritalar. Bak iki tane daha var. Bunları da alacağız ha. Bunları hep alıp alacağız. Eve götüreceğiz. Sanki içimden bir his burada bir şeyler olduğunu söylüyor ya. Dur bakalım. Hadi be. O kadar hazırlamışsınız. Buraya bir çanta koysaydınız çok tatlı olurdu. Bir çanta olsaydı alırdık.
Buraya baktık, hiçbir şey yok. Buraya açmış mıydık? Evet, açtık. Şöyle devam edelim. Taşlar bu. Evet, mermiler lazım. Bu kaynakları, temel kaynaklar zaten bizim evin orada da olduğu için. Bak mermiler falan. Bunlar önemli. Adamlar güzel yapmışlar ya. Sadece multiplayer özelliği yok oyunun sanırım. Onda abi benzin dolu mu? O dört yirmi altı çok iyi oldu, çok iyi oldu. Diğeri dolu. Bayağı aha, motor bulduk. Jenet- D B D'deki jeneratöre benziyor aynı ha. Abi her yerde çıkıyor oyun karşımıza. Yapacak bir şey yok. Yapıştı üzerimize. Tamam, bunlar kırılıyor mu? Dur bakalım. Kırılmıyor galiba, değil mi? O dayanıklılığı sıfır nokta iki gidiyor. Bu nedir? Hard stick. Onunla ihtiyacımız yok. Stick lazım değil şu an. Stick'e kadar çok şey, çok şey var. Buralara baktık. Bu kadar mıydı bu çadırlarda? Buralarda bir şey yok. Bu kadar mı? Bu kadar bu kadarcık mıydı? Minik bir loot alanıymış burası ya. Niye böyle oldu? Aslında daha bir şeyler, daha böyle kayda değer bir şeyler arıyordum. İçeride bir şey var mı? Yok. İçine giremiyoruz zaten. Hemen bakalım. Bu, bu, bunu biz mi bıraktığımız bu? Yok. Aa, çok azmış burası ya. Sona doğru gideyim bakayım. Stamina bitiyor biraz ama hiç önemli değil. Şu araçların içini, gerçi araçların içinde bir şey yok gibi ama bakalım yine de. Yok, içeri giremiyoruz ya. Bu kısımdan şu tepesine çıkalım. Ben, çıkmıyor mu? Çıkarsın be. Bak çıkarsam ama çıktım. Hiçbir şey yok. Dedim belki bir çanta. Burası nereye gidiyor bilmiyorum. Bakın hatırlıyorsunuz diğer taraf kapalıydı ama burası nereye gittiğine dair hiçbir fikrim yok burasının. Araçla gideriz ya. Buralar çünkü çok uzak, uzun. Oraya koştuk mu şey yapmamız gerekiyor. Geri falan dönmememiz lazım. Burada. Çanta var mı diye göz atıyorum da yok gibi gözüküyor. Bakalım şurada da bir şey. Eyvah. Ödüm patladı. Yine kolu bacağı kırdık dedim herhalde ha. Gerçekten. Bir bacak daha gitseydi şu an üzülürdüm. Bu ne? Mermi. Bakın gözden kaçırıyoruz, görüyor musunuz? Tamam, şimdiki yeterli gibi duruyor. Aldık. Artık daha bir şey varsa da belki sonra tekrar geliriz. Tekrar tekrar bakabiliriz. Şu nedir? Tamam, hiçbir şey değil. Ne çıktı buradan? Bir tane çanta bulduk. Bir de patlayıcı. Bayağı mermi bulduk ama. Şimdi hakkını yemeyelim. Bayağı buradan geçirebiliyorum bunu, değil mi?
Şunların kaputlarını açalım. O iki litre de burada varmış ha. Doldur abi. Alalım bunları. Bunlar lazım. Şimdi beş dakika üç dakika bir anda sis gelmesin ha. Sonra sıkıntı yaşarız burada. Şurada içeride. Bu içeriler, bu araçlara da bir şeyler koyuyorlar da o yüzden bakıyorum. Var mı bir şey? Belki bir çanta manta. Bir de aynı şeyde ya, çanta zor gözüküyor. Öyle ayarlamış namussuzlar. Stick. Başka hiçbir şey yok. Alalım bunları. Burada sıfır nokta altmış var. Bunu da çek abi. Acaba kaça kadar alıyor bunu? Onu da merak ediyorum. Kaç litre alıyor yani totalde? Şu an yedi litre oldu bile. Bir dakika, onu orada unutma işte. Onu orada unuttuk mu? Tamam artık. Bütün olay biter. Bizim ev orası değil mi? Aa, bir tane daha var burada. Bunda kaç litre bak. Bak bu boş mesela. Bunu drop yap. Bu boş ama lazım olabilir. Uuu, kolalar molalar. Alalım bunları. Bu bir litre de burada var. Bunu da doldur abi. Bir tane ne bulduk şimdi? Jeneratör bulduk. Jeneratör... Aa, bunun dayanıklılığı yok ama. Bunu tamir edebilir miyiz acaba? Bilmiyorum. Herhalde ede ederiz gibime geliyor. Tamam. Evimize doğru gidelim. Birazdan sis çökebilir. Ya da sis çökmeden şöyle şuradaki araçlardan da biraz benzin çekelim. Bir şeyler varsa alalım. Şu aradaki tekeri alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Bakın bu mesela gıcır gıcır duruyor ya bu araba. Bu arabayı baltayla kıracağım. Hatta kırayım. Bu araçları kıracağız. Sağlığı var görüyorsunuz, H P'si. Bunları kıracağız. Bunlardan çok işte partlar, parçalar, bileşenler, ıvır zıvır bir şeyler düşüyor. Bunlarla da güçlendireceğiz şeyi. Yapacağız yani böyle işte çalışma tezgahı yapacağız. Mermi üretmek için tezgah yapacağız. Bir, bir sürü her şey istiyor. Bakın topladık direkt. Ne bu? Bu çıkan ne? K akü çıktı. Akü çıktı. Tabii normal yani, araba parçalıyorsak akünün çıkması <laughs> gayet. Hemen. Benzin yanımızda değil mi? Tamam. Hatta bir iki tane daha kıralım değil mi ya? Hazır gelmişken bir iki daha kıralım. Nasıl olsa daha var şimdi. Gün ışığından yararlanalım. Oo, pil mil geldi buradan. Thirst, biraz kola içelim. Bir tık bir kola içelim. Drink yapalım. Yalnız var ya fullledi direkt ha. Direkt fullüyor abi. Kola çok iyi ya. Bir litre hemen çekiyorum. Bir saat, kaç dakika diyor? beş dakikada çekiyor değil mi? Güzel. Yavaş yavaş akşam oluyor gibi hissediyorum ha. Güneş batıyor. Tamam, fazla şuradan şunu da çekelim. Bak o almadık değil mi? Gördün mü? Kaldı orada. Almadık buradan.
Bunu unutmayacağız. Yoksa bir sürü araba var ya, hepsine tek tek bakmak zorunda kalırız. Zor olur. Şunu da kıralım. Envanteri doldurayım diyorum. Hani doldurarak gideyim de. Çünkü şimdi akşam olunca, gece olunca bir şeyler yaparız. Öyle vakit geçiririz. Gerçi uyumamız da gerekiyor. Uyumazsak olmuyor. Bayılıyoruz direkt. Yani uyumadan günler günleri geçemiyoruz, atlatamıyoruz. Çünkü yorgunluk var. O yorgunluğu sadece ye- yiyerek içerek de olmuyor. Uyumamız gerekiyor. Her şeyi al abi. Bir sürü şey çıkardık yalnız da. Bu nedir? Bu nedir? Beri. Alalım, yiyelim. Severiz. Ha şu, şu şeyi de bulduk. Neydi bunun adı ya? Türkçe adı. Hemen on litre yapalım şuradan. Sis çökmesin ama ha. Vallahi bunlarla kalmak istemiyorum burada. Tam kalmayız herhalde. sekiz tane bindiriyor üst üste. Şunları da kırayım mı? Bunlar da çok tatlı duruyor burada. Bunların hepsi kırılacak ya. Bunlardan bir şey çekemeyiz. Bakayım envanterimde olmuş mu? Yo, bir tane daha kırabilirim aslında. Parçalıyoruz abi. Çok güzel. Bunları da parçalayalım. Ondan sonra evimizin yakınında ağaçlar var ya. Oraları da keseceğiz. Kıracağız. Ağaçlar da lazım bize. Bir sürü şey var ya. Çiftçilik falan da var galiba. Tavuk mavuk mu yetiştireceğiz? Bir şeyler yapacağız. Boss falan da mı gelecek bilmiyorum. Ya çok çok fazla bilmiyorum. Hani böyle biraz ön hazırlık gibi oynadım biraz. Hani çok ilerlemedim oyunda. Ama şöyle bir oyun. Hani biraz oynamadan videosu çekilmeyecek tarzda bir oyun. Zaten ben bana da hep öyle oyunlar denk geliyor. Kıralım. Bilenleriniz vardır tabii ki ama güzel oyun ya. Bununla beraber şey de merak ediyorum. Neydi o? Stranded Deep var. Hani Forest'ı oynadık. Bitiremedik gerçi ama Forest'ı. Forest'ı inşallah bir gün bitireceğim. İki kere bitirmeye çalıştık, bitmedi. Allah, ödüm patladı. Bunları alamıyor muyuz? Bunları aslında bir alalım ya. Bunu neye atalım? Bir şey atalım, alalım bunları. Şu dalı atabiliriz mesela. Bunlar önemli çünkü. Dört tane tamam. Tamam, evime gidiyorum ben. Birazdan sisler falan çöker, bir şeyler olur. Hatta sis çökene kadar iki de ağaç kırabilir miyiz burada? Kırarız, neden olmasın. Şu, şimdi bunun içine şeyleri dolduracağım. Bunu niye aldım oradan? Mermileri koyacağım bunun içine. İşte mermi, bomba falan. Hani hepsinin yeri belli olsun. Şuraya çık- çıkılıyor galiba değil mi? Oraya bir çıkıp göz atalım mı? Bakalım ne var orada. Bunu şöyle koyacağım.
Arkadaşlar buraya ne koyacağız biliyor musunuz? Burada biraz daha düzgün koyalım. Şimdi bunun içine sırf mermi falan koyacağız. Şöyle yapalım. Mesela burada ne var? Şu bileşenleri mesela buraya bir atalım. Etli. Aa bunları bak. yüzde doksan üç bunların gidiyor her şeyi. Durability'si gidiyor. Şöyle yapalım. Şu bileşenleri. Bizim hemen bir tane de dolap da yapmamız gerekiyor galiba. Kuşlar ne güzel ötüyor yalnız ya. Şöyle yaptık. Şu parçaları şöyle yapalım. Parçaları da koyalım. İşte ıvır zıvır şeyler olsun burada. İşte pil olur. Pilleri niye üst üste bindirmiyor hiç fikrim yok. Ondan sonra buraya yemekleri koymaya devam edelim. Şöyle en üstte onlar olsun. Patatesi de koyalım. Bunda ne var? Yemeğimiz var, suyumuz var. İlaç dolabını da ayarlayacağım şimdi. Mermileri buraya, mermiler burada kalacak. Bombalar ve mermiler burada. İki tane bulmuşuz o bombadan yalnız. Güzel. Bunları şöyle koyalım. Mermilerin hepsi burada mı? Güzel. Silahları da koyabiliriz. Levye, şu silahları da koyalım. Silahlara ayrı bir şey ayarlayacağım sonra. Ayarlayacağım onu. Bunu koyduk mu? Suyu da koyalım. Şu en köşedeki ecza dolabımız olsun bizim. Tamam mı? Buraya o çivi mivi de varmış burada. Ha, burayı lootlamadık biz değil mi? Bak. Yiyecekler varmış burada. Şöyle yapalım. Yan yana koyalım bunları. İçecekleri. Burada mermileri alıyorum. Oha bir sürü şey var yalnız burada ha. Bunları ben koymuşum gerçi ya. Şişeleri ver bana. Şöyle yapalım. Şunu önüne koyalım. Çiviler, çivileri de alalım. Şu regler de alalım. yedi tane tuz mu? Sen ne diyorsun ya? Çivi de koy abi. Var mı buraya koyabileceğimiz başka bir şey? Weapon parts'ları koyduk. Şu mermileri halledelim. Keşke bir tane daha olsaydı ya. Şöyle yapacağım. Tamam şimdi. Şimdi rastgele koyacağım bunları. Bunları tekrar bir ikinci düzeni yapacağım. Şöyle bir koyalım. Baksana daha burada bir sürü şey var ya. Lootlamadık ya. İlaçlar. İlacı alayım şuradan. Burada ilaç var mı? Yok. Burada da yok. Burada unlar. Üf, bir sürü çivi var yalnız ha. Şu ilacı da şuraya koyalım. Şimdi neler? Kapıyı kapat, kapat da. Sıkıntı yaşamayalım. Şimdi bir yatak yapalım buraya. Nereden yapıyoruz yatağı?
Wooden, wooden bed single. You can sleep for recovery fatigue and cold. Ha, hepsi herhalde aynı, sadece şey mi? You can sleep, bir fazla bir şey yok herhalde. Hepsi temelde bir yatak. Modern yatak diyor. Tam moderne gerek yok şu an. Şunu koyabiliriz. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda modern falan yaparız. Şu an ilk etapta. Ve yatağımı hemen kenara koyayım. Ne gerekiyor? O raglerin hepsi gitti. altı tane, sekiz tane wood, altı tane de komponent istiyor. altı komponent bundan istiyor yani. Bunu ayırabiliyor muyum böyle? Ayıramıyorum herhalde tek tek. sekiz de wood mu istiyordu? Tamam, hepsi tam burada. Şöyle ilk bir yatağımızı atalım şuraya. kırk dakika sürüyor baksana bitmesi. Tamam, yatağımız hazır abi. Sis de çöktü mü? Daha çökmedi yalnız ha. Karanlık oldu ama. Şuraya şey atalım. Ee, siz söyleyin. Hemen buradan şu workbench'i atalım. Blacksmith Place falan. Onları hatırlıyor musunuz? Oyunun ilk çıktığı yerde Blacksmith Place falan vardı. Furnace falan vardı direkt. Bak, Reloading Bench. Burada da mermi falan yapıyoruz galiba. Evet, use for craft ammo, aynen. Ee, workbench koyalım buraya bir de. Bu çünkü lazım. Bununla her şeyi bunda yapacağız diyebilirim. İyi koyduk ya, sayılır. İyi koyduk, tamam. Ne ne yapıyor? Ne lazım buraya? on altı tane wood lazım. Metal bir de, tamam. O zaman şu gece karanlığı çökmeden bir iki tane şey kurup şunlardan kurup şöyle bir yaprak falan dökülüyor yalnız ha. Hemen kıralım abi bunu. Dal mal hepsini toplayalım. Yapalım şeyi. En azından vakit geçer hani. Akşam bunlar gelmiyor değil mi? Sis çökmeden gelmesinler de. Ne zaman kırılacak acaba bu ağaç? Bugün kırılıyor mu? Ha, kırılıyor. Lan kafamıza düşmesin. Aman ha. Bir de kafamıza düşmesin de. Envanterimde yer var değil mi? Abi bak, yok yine envanterde yer. Bunları ben niye bırakmadım? Drop de. Şu yaprakları bırakalım da ben. Onu alamıyorum. Tamam. Şu bir iki tane daha lazım bize şu şeylerden. Bunlardan falan. Böyle hemen gelişi güzel. Şuraya dizmeye devam edelim şunları. Çivileri müyleri. Bakın hatta şöyle yapalım. Buraya tahtaları, tahta ile ilgili her şeyi buraya koyalım. Wood scrap falan diyor. Woodlar. Açalım bakalım burada var mı tahta ile ilgili bir şey yok. Burayı da şimdi koyalım rastgele şeylere. İp. Bak bu ipler de lazım olacak bize. Şu araç parçalarının hepsi aynı yerde olsun. Şişeleri yukarı atalım. Şişeleri al. Şişeleri şuraya at.
Şuraya pompalı mermisini koyabiliyor muyum? Tamam, güzel. Tamam tamam, hemen gidip o tahtayı da alıyorum. Bir tane odunumuz kalmıştı burada galiba. Nereye devrilmiş lan o ağaç? O ağacı ben nerede kestim? Burada kestim. Şuraya doğru devrildi galiba. Neyse, bu, bu ses hiç hayra alamet değil. Bir dakika, ışığımız vardı bizim ha. Dandikten bir ışığımız vardı. Ağaç buraya devrilmedi mi ya? Tüy göremedim. Çaldılar mı? Ne yaptılar iki dakikada? Abi gidiyorum ben eve. Bu ses hiç hoşuma gitmedi. Bu ses gerçekten hoşuma gitmedi. Baksanıza seslere. Korkutucu abi. Ürkmedin değil bir inceden. Hemen wood alalım. Bu şimdi büyük ihtimalle bunu yapmak için ne isteyecek? Test, el testeresi istiyor. Onu nereye koymuştuk? Burada. O ses ne be? Korkutmayın beni. Korkutmayın beni. kırk sekiz dakikada yapıyor. Kaç tane tezgah wood lazım? Lan bir dakika. E bu ters bu. Abi niye ters koydun bunu? Güzel kardeşim. Niye ters oldu ki o şimdi? Ha şöyle olması gerekiyor. Ters koymuş ya, inanılmaz gerçekten. Neyse. Tamam, iyi ya, iyi, güzel. on altı tane mi istiyor? Bir tane daha almam lazım. Bir tane daha alıp on altı tane wood yapıyorum ve sabah oluyor zaten. iki, sekiz tane yapıyor. iki tane daha lazım. Eyvah, yapamayacağız. Neyse, yapabildiğimiz kadar. on iki tane yapalım. iki saat. iki saat geçiyor yalnız ha. İyice gece oldu. Bakın görüyor musunuz? Açlık, susuzluk. Bir de dayanıklılığımız gidiyor. İyice yorulduk. Tamam. on altı tane. Uuu, iyice karanlık oldu ha. Hemen bir saatte buradan bunu yapalım. Tık tık. on tane metal, bir de altı, dört tane de bileşen istiyor. Hemen onları da alayım şuradan. Bileşenler falan. Hemen koy abi. İki tane de metal mi istiyor? Bir tane daha şöyle koyalım yerine. Bakın yer açıldı, güzel. Pilleri hemen koyuyorum buraya. Sanki araba sesi falan geliyor ha. Ya da korkudan tuhaf sesler duyuyorum. İkisi de olabilir. Bunları da koyalım. Ne eksik oldu? Dört tane wood mu? Dışarı çıkmaya yemeyecek ya. Dışarı çıkamayacağım. Biraz acıkmışız sadece. Bir tık acıkmışız. Hemen yemeğimizi buraya mı koymuştuk? Hemen bir yemeğimizi yiyelim. Suyumuzu içelim. Gerçi bu susuzluğumuz da gidiyor değil mi? İyi, güzelliğe bakalım. Oh, yarasın koçuma.
Yarasın koçum. Bunu da ye. Çiğ yersek ölür müyüz acaba? Slice piece of big animal. Big animal meat. Çiğ abi, yemeyelim bunu çiğ. Ölürüz. Zehirleniriz büyük ihtimalle. Yani. Net zehirleniriz yani. Hemen onu da içtik. Güzel. Tamam. Şöyle save'i de atalım. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evimize yerleştik. Yatağımızı kurduk. Çalışma tezgahımızı kurduk. Artık bundan sonra kaynak toplayıp e, eksik şeyleri yapacağız. Aracımızı tamir edeceğiz. Böyle bir keşfedeceğiz etrafımızda. Oyundaki şeyleri keşfedeceğiz. Her şey yapmaya çalışacağım. Bakalım oyun bizi nereye götürecek, ben de merak ediyorum. Araçla uzun yollara falan çıkacağız. Şu benzini falan iyice dolduralım. Devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen daha fazla ve daha sık gelmesi için ve kanalıma destek olması için en önemlisi videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun ve yorum yazın arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.